Babu la yekulu fulanun şehidun. Yeni bir bab başlığına geldik. İmam Buhari diyor ki falanca şehittir demesin. Babu la yekulu fulanun şehidun, yani fulan dediği adıyla sanıyla belirli bir kimse için bunu şehittir demesin. İmam Buhari bab başlığına şunları da ilave etmiş. Kâle Ebu Hureyre'te, Ebu Hureyre dedi ki, anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den. Allahu a'lemu bimen yucahidu fi sebilihi. Kim onun yolunda cihad ediyor, en iyi Allah biliyor. Allahu a'lemu bimen yucahidu fi sebilihi. Vallahu a'lemu bimen yuklemu fi sebilihi. Yine Allah bilir onun e, uğrunda kim yaralanıyor, kim onun uğrunda e, cihat sürecinde yara bere içerisinde kalıyor. Bunun Allah Azze ve Celle yolunda olduğunu en iyi Allah Azze ve Celle bilir. Onun yolunda mı yapılmış bir şeydir yoksa başka bir sebeple yapılmış mıdır? Bunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Yani diyor ki biz ancak tahmin edebiliriz. Biz ancak hüsnü zannımızda bulunabiliriz. Bizim nazarımızda zannımız o ki Allah Azze ve Celle yolunda savaşıyor. Yani değerlendirmemiz bu. Ama bunu yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan dokuz virgül dokuz dokuz zannedebiliriz. Ama kat'iyete gelince yüzde yüz kesin öyle demeye gelince buna dilimiz varmaz, haddimize değil. Allah Azze ve Celle'nin hükmünü bekleriz. O yüzden Allahu a'lemu bimen yucahidu fi sebili. Allah en iyi bilir kim onun yolunda cihad ediyor.
ربكم أعلم بما في.
Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum. İçinizde ne, ne var? İçinizde ne tutuyorsunuz? Bunu en iyi Rabbiniz bilir. Hatta bir ayette de işte kadınlar gelirlerse iman etmişler olarak Vallahu a'lemu bi imanihinne. Onların imanları ne kadar var ne kadar en iyi Allah bilir. Peki biz onların imanlarını ne yapacağız? فَامْتَحِنُوهُنَّ. İmtihan edin dedi. Bizim elimizdeki araç bu. Sorarız kime iman ediyorsun? Allah, Allah ne demek? İşte yegane tek bir ilah, göklerin yerin Rabbi. Tamam. Böyle bir kadını azat etmek üzere Resulullah'a getirdiğinde adamın biri, Allah'ın Resulü ona böyle sordu. Üstelik kadın bildiğim kadarıyla dilsizdi. O da yani Rabbini sordu böyle yapınca. Tamam, mümine bir kadındır. Putları mutları e, kabul etmediği anlaşılınca.
Peki sıradaki hadisi okuyoruz. Bir başka ayette de Cenab-ı Hak diyor ki فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ, kendinizi tezkiye etmeyin. هُوَ أَعْلَمُ بِكُمْ, en iyi sizi O bilir. اِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ ف۪ي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ, siz annelerinizin karnında daha ceninken Allah Azze ve Celle sizi biliyordu. Dolayısıyla yani siz Cenab-ı Hakk'a hangi yanınızı gizleyebilirsiniz, saklayabilirsiniz?
Kendinizi temize çıkarmayın.
Kendinizi temize çıkarmayın. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Allah sizi en iyi şekilde biliyor. Merak etmeyin. Huve a'lemu bimen ittaka. Ama bu dediğim gibi bizim birbirimiz hakkımızdaki hüsnü zannımızla çelişmiyor. O zan kategorisi, ötekisi ise yakin, kesinlik. Zan kategorisinde hepimizin birbirimiz hakkında bir zannı var. Yani iyi kimse olduğunu, Allah Azze ve Celle katında makbul bir kimse olduğunu zannediyoruz. Neye bağlı olarak? Amellerine bağlı olarak, dıştan dışa, davranışlarına bağlı olarak. Ama içten içe tarafını tam bilmediğimizden kesin bunu ifade etmiyoruz. Diyoruz ki yani inşallah, inşallah göründüğü gibidir diye ifade etmekte bir beis yok. iki bin yedi yüz kırk iki nolu hadis. Haddesena Kuteybetu, bize iki bin yedi yüz kırk iki okuyorum şu anda. kırk bir deminkiydi. Yani Allahu a'lemu bimen yucahidu fi sebilihi. Aslında o bab başlığının bir parçası ama buradan burada numara vermişler. İşte Haydar Bey soruyor niye bu numaralar değişiyor? İşte burada muallak bir habere e, Edip Buğa e, tahkiki numara vermiş mesela. Halbuki bu bab başlığına ilave edilmiş bir muallak haber. Ebu Hureyre dedi ki diye veriyor İmam Buhari bunu.
Senedi vermeden de numara veriyorlar.
Evet. Ve verdi işte burada gördüğünüz gibi. iki bin yedi yüz kırk iki nolu hadisteyiz. Haddesena Kuteybetu, bize Kuteybe anlattı. Haddesena Yakub bin Abdurrahman, bize Yakup bin Abdurrahman anlattı. An Ebi Hazim'in, o da Ebu Hazim'den. An Sehl bin Sa'din Es-Sa'idi, o da Sehl bin Sa'd Es-Sa'idi'den radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilteka huve vel müşrikûne, o ve müşrikler buluşmuşlar. Yani e, karşı karşıya gelmişler.
Cenab-ı Hak ayette ne diyor? İltekata, karşı karşıya gelirlerse, yani
إذا خطيتم فئتان.
فَاِذَا لَقِيتُمْ, orada da aynı kelime kullanılıyor. فَاقْتَتَلُوا, bu karşı karşıya gelince, buluşunca savaştılar, kital oldu aralarında. فَاقْتَتَلُوا فَلَمَّا مَالَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meyledince, yani kendi tarafına, ila askerihi, kendi kışlasına. Demek ki burada da belli bir yorgunluk oluyor. Yani bir dönem savaşılıyor. Hem öğlene kadar savaştılar, insanlar yemek yiyecek. Bir savaşın da bir dili var. Sonra burası biraz böyle çekilince diğer taraf diyor ki biz de çekiliyoruz, yemeğe çekiliyorlar belli ki. Karşılıklı çekiliyorlar çünkü yeme içme ihtiyacı, e, hacetini görme ihtiyacı, herkesin karşılıklı ihtiyacı. Müşterek yani. فَلَمَّا مَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِلَى عَسْكَرِهِ وَمَالَ الْآخَرُونَ إِلَى عَسْكَرِهِمْ. Diğerleri de kendi taraflarına meyledince, kendi kışlalarına. O esnada tabi böyle birdenbire çekilme olmuyor. Yavaş yavaş çekiliyor. Hala bir, iki, üç, beş arada savaşan oluyor. وَفِي أَصْحَابِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem رَجُلٌ, Resulullah'ın ashabı arasında da bir adam var. لَا يَدَعُ لَهُمْ شَاذَّةً وَلَا فَذَّةً اِلَّا اتَّبَعَهَا يَضْرِبُهَا بِسَيْفِهِ. Onlardan o henüz geri kalmış, ortada duran ne bulursa koşturuyor, onu yakalıyor, o hallediyor işini böyle. Yani böyle topun peşine, en ümitsiz topun peşine koşan şey gibi. Ama koşuyor böyle, ortalıkta biri kalırsa temizliyor sahayı. Fekale, diyor ki مَا أَجْزَأَ مِنَّا الْيَوْمَ أَحَدٌ كَمَا أَجْزَأَ فُلَانٌ. Dedik ki yani bugün aramızda hiç kimse falanca kadar cesaretli, falanca kadar kahramanlık etmedi yani. İşin hakkını verdi adam. Bu sözü duyan Hazreti Peygamber dedi ki فَقَالَ Rasulullahi, tabi bu Resulullah'ın yakın çevresinde yaşanıyor. فَقَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اَمَا اِنَّهُ مِنْ اَهْلِ النَّارِ. Allah'ın Resulü onun adı böyle anılınca kahramanlığı ve cesareti, dedi ki aslında o ateşin halkındandır.
فَقَالَ رَجُلٌ مِنَ الْقَوْمِ. Oradakilerden, o yakında bulunanlardan biri kendi kendine demiş ki ana sahibuhu, ben buna eşlik edeyim bakayım bu adamın durumu ne olacak. Kâle diyor ki فَخَرَجَ مَعَهُ, savaş devam etmeye başladığında o onunla birlikte meydana çıktı. كُلَّمَا وَقَفَ وَقَفَ مَعَهُ, o nerede savaştı, nerede durduysa hep ona yakın bulundu, onun yakınında savaştı. وَإِذَا أَسْرَعَ أَسْرَعَ مَعَهُ, o bir yere dalış yapsa o da onun yakınında oraya dalış yaptı, onun yine yakınında savaştı. Kâle diyor ki فَجُرِحَ الرَّجُلُ جُرْحًا شَد۪يدًا, bir ara bu adam, yani bu kahraman olan ağır bir yara aldı bu savaşı esnasında. Sonra ne yaptı? فَاسْتَعْجَلَ الْمَوْتَ, ölümünü çabuklaştırmak için فَوَضَعَ نَصْلَ سَيْفِهِ بِالْأَرْضِ, kılıcının o kabzasını yere dayadı. وَذُبَابَهُ بَيْنَ ثَدْيَيْهِ, ve kılıcının ucunu da iki göğsünün arasına yerleştirdi. ثُمَّ تَحَمَّلَ عَلَى سَيْفِهِ, sonra kılıcın üstüne hızlıca kendisini bıraktı. فَقَتَلَ نَفْسَهُ, böylece kendisini katletti. فَخَرَجَ الرَّجُلُ اِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine bu onu takip eden kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vardı. Fekale, ona dedi ki Eşhedü enneke Resulullahi, şehadet ederim sen Allah'ın Resulüsün. Kale, Resulullah ona dedi ki وَمَا ذَاكَ, ne oldu şimdi? Kâle الرَّجُلُ, kâle dedi ki الرَّجُلُ الَّذ۪ي ذَكَرْتَ آنِفًا أَنَّهُ مِنْ أَهْلِ النَّارِ, senin hakkında cehennemliktir dediğin o kişi var ya, فَأَعْظَمَ النَّاسُ ذَٰلِكَ, hani insanlar biraz yadırgamışlardı, nasıl cehennemlik olur bu kadar kahramanlık gösteren biri. فَقُلْتُ, ben de içimden dedim ki اَنَا لَكُمْ bihi, ben hele bu adamı bir takip edeyim sizin adınıza. فَخَرَجْتُ ف۪ي طَلَبِهِ, onun peşine düştüm. ثُمَّ جُرِحَ جُرْحًا شَد۪يدًا, adam çok şiddetli yaralandı. فَاسْتَعْجَلَ الْمَوْتَ, ve ölümünü çabuklaştırmak istedi. فَوَضَعَ نَصْلَ سَيْفِهِ فِي الْأَرْضِ, ve bunu yapmak için kılıcının kabzasını yere dayadı.
وَذُبَابَهُ بَيْنَ ثَدْيَيْهِ ve kılıcının ucunu da göğsüne. ثُمَّ تَحَامَلَ عَلَيْهِ sonra kendisini kılıcının üzerine sertçe bırakıp فَقَتَلَ نَفْسَهُ kendisini katletti. فَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem عِنْدَ ذَٰلِكَ. Bunu dinleyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: İnne racula <clears throat> İnne racula olur ki bir adam leya'melu amele ehlil cenneti cennet ehlinin amelini yapar. Namaz gibi, oruç gibi, hac gibi, zekat gibi, cihat gibi. Fîmâ yebdû linnâsi insanlara görünen tarafta. Bu ne demek? İçeride bunun karşılığı yok. İçeride iman yok, bunu Allah için yapmıyor. Toplumda bu değerli, o yüzden yapıyor. Toplumda belli bir yaşa gelince hacca gitmek gerekiyor. İnsanlar yavaş yavaş söylüyorlar.
Utanıyor gitmez.
Gitmezse ayıp oluyor. E, ticareti var, etrafı var, çevresi var. Artık yaşın geldi, git diyorlar. Gidiyor. Böyle bir çevre etkisi ve baskısı olmasa gitmeyecek. Bunda gönlü vesaire yok. Bu namaz için de böyledir. Hac için, zekat için, her neyse yani. Toplumda, toplumun değer verdiği ve insanlarını bir müntesibi olarak e, o değeri ona yakıştırabilmek için zaruri gördüğü şeyler vardır her toplumda. Yani putperestlik toplumunda da buna benzer bir talepler vardır. O toplumun yücelttiği, kutsadığı şeyler. Siz o toplumda ticaret yapmak, o toplumda yaşamak, o toplumda normal bir hayat sürmek ve toplumla olan iletişiminizde saygı görebilmek için bunları yapmak durumundasınız. Yoksa toplumla çatışmaya başlarsınız.
Yadırgamaz.
Yadırganırsınız, ticaretiniz sarkar, ne bileyim işiniz sarkar, itibarınız yara alır vesaire. Şimdi eğer toplumla olan ilişkisinde toplumun kutsallarını içselleştirmeden hak mıdır, batıl mıdır, doğru mudur, gerçek midir diye bir fert olarak tekrardan ele almadan olduğu gibi uzaktan uzağa amenna çekerek kabul ediyorsa bir kimse ve bunları yerine getiriyor ise, bunları can havliyle bile yerine getiriyor olsa bile ardında bir niyet, ardında bir irade, ardında bir ikna olmuşluk, ardında bir içtenlik olmadığından hiçbir kıymeti harbiyesi olmaz. Dolayısıyla dışa bakan yüzüyle Resulullah dedi ki, öyle olur ki adam Cennetlik amelleri yapar ve insanlar öyle göreceklerinden onun hakkında hüsnü zanlarıyla cennetlik olarak hüsnü zannederler. Zaten İmam Buhari'nin hadisi buraya koymasının sebebi bu. Yani falancaya şehit demeyin, kimseye adıyla şehit denmemeli diye bab başlığı açmasının sebebi de bu. Veya bir önceki hadisi vermesinin, ne demişti önceki hadiste? Allah en iyisini bilir, kim onun yolunda. Esasen kim bu yola onun için çıkmış, niyeti ancak ancak Allah Azze ve Celle'dir. Onun rızasıdır, bunu en iyi Allah bilir. Şimdi bu yaşanmış örneği İmam Buhari, üstelik Resulullah'ın ashabı üzerinden veriyor. Yani insanların hakkında, sahabilerin hakkında böyle münafık belledikleri, zaten nifak alametleri zahir olan bir kimseden değil bu. Bu dıştan dışa bakıldığında yani çok kahraman, bugün onun kadar Allah yolunda bu kadar istekli bir kimse görmedik diye sahabilerin, üstelik Resulullah'ın yakın çevresindekilerin böyle konuştukları ve yad ettikleri bir kimse, işin aslında tabi Resulullah'a bu bilgi vahiy ile geliyor. İşin aslında böyle değil. Bu örnek de bize ibret olsun diye kalıyor. Hem o günlere, o gündekilere yaşatılıyor. Yani kimse hakkında kesin bir e, ifadeyle böyle bir yaklaşımda bulunmayın. Allah'ın ilmine saygı duyun. İnsanların içe bakan yüzüyle bilmiyoruz. Biz dışa bakan yüzüyle böyle gördük. İnşallah içi de öyledir diye hüsnü zanda bulunup geçin ama hükmü verirseniz cennette, cennetin şurasında, şuralara gidiyor. Efendim, hatta tek başına gitmesi şöyle dursun, yanında, yanına da başkalarını götürüyor yani. Adam rüzgarıyla bile onlarcasını, yüzlercesini götürüyor. Hakkında oluşturulan kanaate, algıya bakın. Bu algı bile baştan sona Resulullah'ın, eğer bu din, İslam, İslam'ın peygamberi de Hazreti Resul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise onunla bir alakası ve ilişkisi yoktur. Ama başka bir din, başka bir anlayış ise o kendi söylemleri, anlatımları, menkıbeleri ve yakıştırmalarıyla kendi kendilerine avunabilirler. Ama söz konusu olan Resulullah ise ve onun Allah Azze ve Celle'den getirdiği din ise bunu buradan öğreneceğiz. Menkıbelerden değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden. Ama ona yabancılaşır, başka başka kaynaklardan saçma sapan şeyler ile din anlayışımızı oluşturmaya kalkarsak, Biz Resulullah'a yabancılaştık demektir, ondan uzaklaştık demektir. Onun öğretisiyle alakamız kalmadı. Kendimiz belli halüsinasyonlarla ilerliyoruz. Artık orada bize eşlik eden Resulullah'ın öğretisi olmadığına göre şeytandan başkası değildir. Dolayısıyla Resulullah bize bunu böyle tembih etti. Dikkat edin, bir kimse, herhangi biriniz dıştan dışa cennetlik amellerle bezenebilir, donanabilir, işte bu örnekte olduğu gibi. Ama içten içe ne diyor? ف۪ي مَا يَبْدُو لِلنَّاسِ. Dışa böyle görünebilir. وَهُوَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ. İşin aslında o ateş halkından olabilir. وَاِنَّ الرَّجُلَ Yine bir adam لَيَعْمَلُ عَمَلَ اَهْلِ النَّارِ. Nar ehlinin ameliyle amel edebilir. Yani adam bizim gördüğümüz zamanda, bizim gördüğümüz ortamda günahkar bir kimse. Görüyoruz kendisini sokakta bakıyoruz, günahkar bir kimse. Namaz kılmıyor, günahları işliyor. Biz bu adam için direkt atlayıp işte bu cehennemliktir, bu cehenneme gidecek demekten Allah'ın Resulü bizi sakındırıyor. Çünkü o hayatı devam ettiği sürece Cenab-ı Hakk'a dönmek, yaptığı işlerden vazgeçmek, Allah Azze ve Celle'nin istediği istikamete meyletmek hususundaki imkana sahiptir. Bizi Resulullah kimse hakkında kesin hükümde bulunmaktan nehyetti. Yani şu an yaptığı bu ameller yanlış şeyler. Bu yaptığı durum yanlış. Böyle devam ederse, böyle Cenab-ı Hakk'a asi olarak onu tanımayarak bu hal üzere ölürse kaydıyla Cenab-ı Hakk'ın böyle kimseler hakkındaki hükmü budur denilir. Ama biz bilemeyiz. Belki bu adam yarın sabah kalkar, bu yaptıklarının hepsinden pişman olur, vazgeçer, tevbe eder, Allah Azze ve Celle'ye döner. Belki biz göremeyiz, bizden sonra yaşar bu e, değişimi. Dolayısıyla günah üzere gördüğümüz kimseyi, işte cehennem odunu, cehennem ateşi, ne bileyim böyle hani bazı hacı efendiler e, günah üzere gördüğü kimse işte bir sarhoşu görüyor, böyle söylüyor, hemen onu cehennemlik ilan ediyor. Halbuki mümince davranış böyle değil. O yaptığı şeyin yanlışlığını kendisiyle, üstelik uygun bir lisanla, yani ud'u ila sebili rabbika bil hikmeti vel mev'izatil haseneti, güzel öğütle, hikmetle onu çağıracağına, öyle azarlayan, onu şimdiden cehennemlik ilan eden bir yaklaşım. Eğer bir de içinde kendisini zımnen cennetlik hisseden bir, e, hissettiren bir düşünce biçimine girmiş ise o iki yanlışı aynı anda işliyor. Hem kendisi hakkındaki hükmünü şimdiden cennetlik bellemiş, buradan ayrı bir yanlış işliyor. Hem de o diğer kimseyi şimdiden cehennemlik. Yani Allah Azze ve Celle'nin ayrı ayrı vereceği iki hükmü daha şimdiden kendisi vermiş. Hadi olduysa hayırlı olsun maşallah, Allah maşallah. Ee, bildiğin yanlış bir istikamette ilerliyor. Resulullah diyor ki ف۪ي مَا يَبْدُو بَيْنَ النَّاسِ وَهُوَ مِنْ اَهْلِ الْجَنَّةِ. İşin aslında o nihayetinde cennet halkından çıkabilir. Dolayısıyla iş neticelenmeden buradan kimsenin cennetlik ya cehennemlik olduğunu bilemezsiniz. Bu dil üzerinden birbirinize yaklaşmayın. Bu dil üzerinden konuşmayın. Aklıma başka bir örnek geliyor. Hazreti Peygamber dedi ki biri diğerinin katili olan iki cennetlikten söz etti. Biri diğerinin katili. Şaşırdılar nasıl bir şey diye. Dedi ki biri kafirken diğeri Müslümanken savaşta karşılaştılar. Kafir olan Müslümanı katletti. Öldürdü, onu şehit etti. Allah yolunda katledildi ve o Allah katında gerçekten şehit oldu. Bu kişi daha sonra yaşadı, o da Müslüman oldu. O da başka bir savaşta yine Allah yolunda savaşırken o da bir başka kafirin eliyle katledildi. O da Allah Azze ve Celle katında şehadete kavuştu. Ve bu ikisi cenneti paylaştılar. Biri diğerinin katili olan iki kişi.
Tüm hadiste var yani kişiyle cennet arasında bir kol mesafesi, ondan sonra e, olabilir. Tam tersi de var.
Evet, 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 evet. Yani bu kişinin e, hem dışa bakan yüzüyle hem de bilahare değiştireceği kararla da değişebilecek bir şey. Biz bilemeyiz. Dolayısıyla bugün baktığın haliyle adam cennetlik davranışlar, cennetlik ameller, cennetlik yaklaşımlar içerisinde olabilir. Ama kalkıp şimdiden o cennetliktir, kesin bu dersen e, yanlış yaparsın. Allah'ın hükmüne burnunu sokmuş olursun. Hem kendin için bunu yapamazsın, hem başkası için bunu yapamazsın. Bu bir, çünkü yarınlarda kararını değiştirebilir. Birileri diyebilir ki biz kararını değiştirmeden bu hal üzere öldüğünü gördüğümüz kimse için söylüyoruz derse ona da itirazımız var. Çünkü ikinci bir e, durum şu, dışa bakan yüzüyle bunu yapan kimse içe bakan yüzüyle böyle olmayabilir. Dolayısıyla ölene kadar da hala cennetlik ameller üzere ölmüş olabilir. Filhakika o Allah Azze ve Celle'nin hükmünde cehennemlik çıkabilir. Bunu bilemeyiz. O zaman bizim kesin, bak tırnak içerisinde, kesinlik üzerinden bu dili kullanamıyoruz. Yoksa cennette olmasını ummak, Allah Azze ve Celle inşallah mağfiret eder, günahlarını inşallah onu cennetine koyar. Hatta en yüksek makamlara inşallah yerleştirir. Bunlar hiç, bunlarda hiçbir sakınca yok.
Biz Edebiliriz.
Evet, bu bizim zannımız ama düşünün ki böyle işte e, bazı grupların veya cemaatlerin yücelttiği bir şahsiyet. Filhakika Allah katında da öyle yüce olabilir, bilmeyiz. Adı anılınca ben de rahmetullahi aleyh dedim yani. Başka bir şey etmedim. Yani Allah mağfiret etsin, rahmet etsin gibi bir şey söyledim. Tepki gördüm yani. Üstelik o zaman arkadaşlar içerisindeydi. Dediler ki yani onun yani günahları ne bileyim yani günahım var şu anda o e, dünyayla ilgileniyor, dünyadakileri cennete götürüyor, bilmem neler yapıyor. Cennet, cennetin zaten yani o dünyadayken onun şeyi garantiydi, beratlar meratlar. Yani baktım ki e, yoğun bir tepki görüyoruz. Onun günahlarının mağfiret edilerek cennete, yani Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği, vaat ettiği يَغْفِرْ لَكُمْ مِنْ ذُنُوبِكُمْ وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي, Resulullah'ın ümit ettiği, Hazreti İbrahimlerin, Musa'ların, İsa'ların sallallahu aleyhi ecmaîn dua ettiği şeyin dışında o onun dediği adam. O böyle direkt kestirmeden cennete alınmış zaten. Onun, böyle bu sıradan peygamberlerin de geçtiği bu süreçlere tabi değil. Böyle bir algıya girmiş. Niye dediğinde bir dünya menkıbe okuyor sana. Aslı esası olmayan, hiçbir nas değeri olmayan, yani hiçbir değeri yok bunların. Ne Kur'an'dır, ne ayettir, ne hadis, ama bunlara dayalı bir akide geliştirmiş. Sonra da ben ehli sünnet vel cemaattenim diyor. Ne bırak sünnet kısmını ne cemaat kısmını, bir defa ehli iman kısmına bile sığmakta zorlanacak bir akideye evrilmiş durumda.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء.
Belillah, belillahu yuzekki men yeşâ. Bu Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın yer yer uyardığı, sakındırdığı, buna girmeyin diye uyardığı bir husus. Ne kadar salih olursa olsun bizim onlar hakkındaki zannımız, hüsnü zannımız, Allah Azze ve Celle katında duamız nihayetsiz, istediğimiz kadar çokça ümit edip dua edebiliriz. Ama Allah'ın hükmünü biz vermeye kalkarsak o zaman kendimizi Cenab-ı Hakk'ın yerine koymuş, onun hükmüne burnumuzu sokmuş oluruz ki bu bizim açımızdan korkunç bir şey olur. iki bin yedi yüz kırk iki nolu hadisi okumuş olduk.